Bu videoda ETABS ile kurulan modellerin ve yapılan doğrusal olmayan analizlerin sonucunda bulunan gerilmelerin ve şekil değiştirmelerin kullanılarak TBDY 2018'e göre nasıl yapının performansının belirleneceğini inceleyeceğiz. Önceki videolarda OpenSees ile nasıl analiz yapılacağını ve bu doğrusal olmayan analizler sonucunda nasıl yapının performansına bakılacağını göstermiştik. Ekrandaki model OpenSees ile çözülmüştür. Yapılan analizlerden sonra istediğimiz depreme ait şekil değiştirmeleri veya eleman sonuçlarını StructPlus programı ile görebilmekteyiz. Elemanlara ait bireysel sonuçları gösteren raporlar oluşturabiliyoruz. Bu raporlar gerilme şekil değiştirme tabloları veya grafikleri veya elemanların iç kuvvetlerini gösteriyor. Bu sonuçları kullanarak yapının performansı hesaplanabiliyordu. Burada statik analiz motoru için OpenSees kullanılıyordu. Fakat bazı durumlarda OpenSees programını kullanmak istemeyebiliriz. Örneğin OpenSees modelinde döşeme bulunmamakta. Döşeme yükleri kirişlere yayılı yük olarak aktarılmaktaydı. Bunu yapmak istemiyorsak ETABS programını kullanmamız gerekmektedir. Veya başka bir konu, OpenSees veya dahili çözücü ile çözeceğimiz modellerde bütün düğüm noktaları birbirini tutması gerekmekte. Yani kirişin ortasından başka bir kiriş bağlanıyorsa mutlaka ana kirişin bölünmesi gerekmekteydi. ETABS programında otomatik mesh özelliği olduğu için bu gibi durumlar çok daha kolay modellenebilmektedir. Bu yüzden proje yaparken belli noktalarda ETABS'ten yararlanmak isteyebiliriz. Program statik analizler için 3 metot kullanabilmektedir. Birinci metot, programın içinde doğrusal analiz yapabilen dahili bir çözücü bulunmaktadır. İkinci metot, doğru meshlenmiş bir sistem için OpenSees çözümü bulunmaktadır. Üçüncü metot olarak ETABS ile çözülmüş bir sistemin sonuçları alınabilir. Özellikle karışık modellerde sonuçları ETABS'ten almamız gerekebilir. Bu üç durum için de yapılan analiz sonuçları FERS uzantılı bir dosyada saklanmaktadır. Bu dosyanın içeriği yapılan analize göre değişir ve model ile uyumludur.
Bir modele ait statik çözümler şu dört yöntemden biriyle elde edilir. Modeller genellikle karışık olduğu için ETABS'te hazırlanır. Hazırlanan modeller StructPlus programı tarafından okutulur. Okutulan dosya için birinci seçenek dahili çözücü ile çözüm yapmaktır. Fakat bu durumda analizler doğrusal olmalıdır. İkinci seçenek OpenSees ile çözüm yapılabilir. Eğer bu yapılacaksa sistem tamamen meshlenmiş olmalıdır ve düğüm noktaları birbiriyle örtüşüyor olmalıdır. Üçüncü seçenekte ETABS sonuçları programa import edilebilir. Dördüncü seçeneğimiz de önceden analiz edilmiş başka bir modelin sonuçları bu model içine kopyalanabilir. Tabi bu durumda önceden çözülen modelin son eleman yapısı yeni model ile uyumlu olmalıdır. Özet olarak bütün proses şu şekilde olması gerekmektedir. İlk önce ETABS programında model hazırlanır. Daha sonra bu model ya OpenSees ile çözülür veya ETABS'ten sonuçları import edilir. Bu aşamadan sonra uzantısı FERS olan ve sonuçların saklandığı dosya oluşur. Daha sonra statiği artık belli olan model tasarlanır ve raporlar oluşturulur. Bunu şöyle deneyebiliriz. Şu an burada ETABS ile yapılmış basit bir model var. İlk başta basit bir model üzerinden çalışacağız. Daha sonra karmaşık ve gerçek bir yapı üzerinde de uygulama yapılacak. Bu dosya ETABS ile analiz edilmiş durumda. Yani analizden sonraki istediğim depreme ait sonuçları inceleyebilmekteyim. İstediğim adıma ait eleman şekil değiştirmelerini ve iş kuvvetlerini görebilmekteyim. Eğer lif modeli kullandıysam fiber sonuçlarını da görebilmekteyim. Yani bütün analiz yapılmış durumda ve sonuçlar saklanmış durumda. Yine benzer şekilde binaya ait genel sonuçları da görebilmekteyim. Yani taban kesme kuvvetinin zamana göre değişimi gibi. Bu ekranları tabi rapor hazırlanırken kullanacağım. Bu ekranları StructPlus programdan almayacağız. Direktman ETABS yazılımdan alacağız. Ve yine bildiğiniz gibi ETABS programı bu sonuçları tablolar olarak veya API üzerinden dışarıya verebiliyor veyahut da başka programlarla paylaşabiliyor.
StructPlus programı API'leri kullanarak ETABS programından veri alabilmektedir. Bütün işlemin görülebilmesi için ETABS penceresini küçültelim. ETABS penceresini kapatalım. Böylelikle aynı noktada ETABS tekrar açılacak. Tools menüsünden Import ETABS Results fonksiyonunu kullanarak verileri alabiliriz. Bu arada tekrar hatırlatayım. Programın dilini istediğimiz zaman Türkçe veya İngilizce arasında değiştirebiliyoruz. Import kısmından ETABS verilerini almak için ETABS'in daha önceden çözdüğü dosyayı seçelim. Bu dosyanın verisini önceden almışız. Gördüğünüz gibi run.fers dosyasında saklamakta. Bu tekrar hazırlanacaktır. Onaylıyor musunuz diye bir sorgu çıktı. Bunu onaylıyoruz. İşlem yapılırken ETABS programı çağrılıp API'ler vasıtasıyla ETABS'e komutlar yollanarak gerekli veriler alınıyor. ETABS programı açıldıktan sonra otomatikman aşağıya küçültülür. Fakat iki programın da birbiriyle olan haberleşmesini görebilmek için ETABS'i geri yukarı çıkartabiliriz. Artık iki yazılım arasında haberleşme başlamıştır. Yazılımlar birbirleriyle veri paylaşmaktadır. Bu model videoda göstermek için hazırlanmıştır. O yüzden içinde 3 tane deprem yüklüdür. Gerçek modellerin import edilmesi daha uzun sürecektir. Ayrıca bu videoda genel olarak nasıl tasarım yapılacağı gösterilecektir. Tasarımla ilgili özel konuları anlatan ve ETABS'e nasıl veri hazırlanacağını anlatan 2 adet video daha hazırlamayı planlamaktayız. StructPlus programının ETABS için veri hazırlayan modülleri de bulunmaktadır. Bu modüller deprem yönetmeliğine göre plastik mafsalları ayarlamakta, malzeme modellerini kurmaktadır. Bu modeller kurulurken elemanlardaki etriye vesaire durumda değerlendirilmektedir.
Ayrıca binada çelik elemanlar da olabilir. Kirişlerde M3 mafsalı yine kullanılabilir. Program yönetmeliğin çelikle ilgili kısımlarına göre hasar sınırlarını hazırlamaktadır. Veya çapraz elemanlar için normal kuvvet mafsalları hazırlamaktadır. Veya kolonlar için yine yönetmeliğe göre plastik mafsallar hazırlamaktadır. Evet, sonuçların alınması işlemi bitti. Nonlinear performans düğmesiyle yapının performansına bakılabilir. Performans hesaplarından sonra elemanların hasar durumu yine 3 boyut ekrandan görülebilir. Yine benzer menüden gevrek hasarı gören elemanlar görülebilir. ETABS programından okunan verilere göre hesaplanan sonuçlar, yapılan tasarımlar yine 3 boyut ekrandan görülebilir. Burada ETABS'ten veriler alınırken sadece gerekli minimum ve maksimum değerler alınmıştır. Bu yüzden şekil değiştirmeler gibi, animasyonlar gibi çıktıları StructPlus programdan alamayız. Bunları direktmen ETABS'in kendisinden almamız gerekmektedir. Yani StructPlus programından raporlarımız için eleman sonuçlarını alabiliriz. Yani hasarların nasıl olduğu, maksimum kesme kuvvetleri, maksimum uzamalar, şekil değiştirmeler gibi sonuçları alabiliriz. Veya çıktılar kısmından tasarımla ilgili tabloları alabiliriz. Elde ettiğimiz tabloları Excel'e yollayabiliriz veya PDF haline çevirebiliriz. Hasarlı olan elemanları DXF olarak kaydedebiliyoruz. Bunların plandaki yerlerini DXF'e kaydedebiliyoruz. Her kattaki elemanlar ve bunların hasar durumu, taşıdığı kesme kuvveti gibi bilgilerle ilgili tablolar alabiliyoruz. Ayrıca her elemanın bireysel olarak hasar durumunu ve taşıdığı kesme kuvvetini gösteren tablolar bulunmakta. Bildiğiniz gibi bu tablolar yaptığınız analizlerin her birinin maksimumlarının ortalamaları alınarak hesaplanmaktadır. Normalde 22 adet analizle bu tablolar hazırlanmalıdır. Programda görülen ekranlar PDF olarak veya resim olarak kaydedilebilir. Böylece raporlarda rahatlıkla kullanılabilir. Peki ETABS'ten veri okumak bize en çok hangi noktalarda yardımcı olabilir? Bazı durumlarda çok daha karışık modellerle uğraşmamız gerekebilir.
Görüldüğü gibi planda çok daha karışık bir yapı bulunmakta. Bu yapıda 22 tane doğrusal olmayan analiz tanımlandı. Gerekli mafsallar, elemanlar, malzeme modelleri tanımlandı ve çözümleri önceden yapıldı. Önceden yapılan çözümler açılarak sonuçlar incelenebilmekte. Normal olarak raporları oluşturmak için bu ekranları ETABS programından alıyoruz. Fakat TBDY 2018'e göre tasarım yapmak için ETABS programdan tam olarak yararlanamıyoruz. Yönetmeliğimizde oluşan kesme kuvvetine göre eleman şekil değiştirme limitlerinin azaltılması veya BC1 demiri kullanıldığında gelen talebin arttırılması gibi özel konular bulunmaktadır. Bu yüzden tasarımın yeterli olup olmadığını görebilmek için yine arayüzü kullanabiliriz. Bu projenin sonuç dosyası önceden hazırlanmıştı. Doğrusal olmayan analiz düğmesine basarak yapının performansı hemen hesaplanabilir. Yine yapının performansı hesaplandıktan sonra elemanlara ait hasar durumları 3 boyut ekrandan görülebilir. Yine önceden gördüğümüz gibi sanki bu modeli StructPlus programında OpenSees ile çözmüş gibi herhangi bir eleman tıklandığında bu elemana ait hasar sonuçları görülebilir. Fakat elemanın gerilme geçmiş gibi sonuçları burada görülemez. Çünkü sadece maksimum ve minimumlar saklanmaktadır. Bu çıktılar önceden söylediğimiz gibi ETABS'ten alınmalıdır. Yine benzer şekilde gevrek hasar gören elemanlar da incelenebilmektedir. Tıkladığımız kirişin kesme kuvveti için etki bölü kapasite oranı 2.43 olduğundan bu kiriş gevrek eleman sayılmaktadır.
Ayrıca bu kirişte M3 mafsalı tanımlandığından mafsallar için limit şekil değiştirmeleri ve depremde oluşan ortalama şekil değiştirmeyi bu raporda görebilmekteyiz. Program çelik profiller için M3 mafsalı, normal kuvvet mafsalı veya kolonlar için N, M2, M3 etkileşimli mafsalı da kullanabilmektedir. Şu an görüldüğü gibi program bodrum perdelerinde kırmızı renk yetersizlik göstermektedir. Bazı elemanların nasıl tasarım dışı bırakılacağı veya nasıl özel olarak bazı tasarımlar yapılacağı ile ilgili bir video yayınlanması planlanmaktadır. Yine önceki modelde gösterildiği gibi sonuçlar topluca alınabilir. Yapı performans sonuçları ile ilgili ekranlar StructPlus programdan alınmalı. Fakat bunun dışındaki statik analiz sonuçları, eğrilikler, momentler, şekil değiştirmeler gibi ekranlar ETABS programının kendinden alınmalıdır. Programda yoğun bir şekilde tasarım yapıldığında bir noktada şöyle bir ihtiyaç olacaktır. Örneğin bir binanın performansına bakıldıktan sonra bu binada yetersizlik ortaya çıktığında elemanları değiştirmeden sadece ebatlarıyla oynamak veya bunlara FRP sarmak gibi bazı düzenlemeler yapılması gerekecektir. Bu durumda bütün analiz tekrarlanacağına sadece bir önceki analizin sonuçları yeniden alınabilir. Örneğin bu çözdüğümüz modeli farklı bir isimle kaydedelim ve bir perdesinin kalınlığını değiştirelim. Bunun gibi başka değişimler de tanımlayabiliriz. Bu perdeye veya kirişlere FRP de tanımlayabilirdim. Böyle bir değişiklik yaptığımızda bir önceki statik analizin sonuçları ile modelimizi kontrol etmek isteyebiliriz.
Evet, yeni dosyamız açıldı. Bu dosyada perde kalınlığını değiştirmiştik. Sağ taraftaki perdenin daha kalın olduğu gözükmekte. Bütün binayı gösterelim. Şimdi Tools menüsünden Link to Results düğmesini kullanarak önceden yapılan analizin sonucunu bu dosyaya getireceğiz. Çıkan uyarıda link yapacağımız modelin bu modelle uyumlu olması gerektiğini söylüyor. Yani elemanların aynı olması, isimlerin aynı olması gerekmekte. Sadece kesit özellikleri değişebilir. Bu aşamada hangi FERS uzantılı dosyaya link yapacağımızı seçmemiz gerekiyor. Önceden çözüm hazırlanmış olan dosyaya link yapalım. Bunun için ETABS kullanılmayacaktır. Sadece önceden hazırlanan FERS dosyası alınıp yeni modele uygulanacaktır. Link işlemi başarılı oldu. Artık bir önceki statik analiz sonuçlarını yeni model üzerinde kullanabiliriz. Ve önceki doğrusal olmayan analiz sonuçlarını kullanarak yeni modeli tasarlayabiliriz. Projeyi bitirip teslim etmeden önce son modelin tekrar çözülmesi ve import edilmesi gerekmektedir. Bu şekilde StructPlus programında ETABS ile yapılan analizlerin sonuçları kullanılabilir. Özel tasarım durumları ve veri hazırlama ile ilgili ayrıca bir video hazırlanması planlanmaktadır.